Muhammed Ali Doğan sol tarafa, Vanspor tehlikeli geliyor. Harun. Harun topla buluştu. Harun son çizgiye içeri. Harun gol! Gol, gol, gol! 7. dakika Hasan Bilal. Hasan Bilal organize gelişen bir atak. Muhammed Ali Doğan Harun'u bıraktı. Harun içeriye kesti. Boş pozisyonda Hasan Bilal golle buluştu ve Vanspor Ankara Demirspor karşısında 1-0 öne geçti Hasan Bilal'in golüyle. Barış aradan kaçırma çabasında Mustafa'yı kapan isim Erdem. Erdem'in pası Hasan Bilal'e. Hasan Bilal çok süratli. Hasan kaleciye karşı karşıya. Kaleci geçti, vurdu ve gol! Erdem Seçkin akıl dolu verdi orada aradan Hasan Bilal'e. Hasan Bilal kaleci Deniz'den daha hızlıydı. Deniz'i çalımladı, plaseyi bıraktı ve 13. dakikada Vanspor'u 2-0 öne geçiren golü attı Hasan Bilal. Dakika 13. Hasan Bilal'in golü. Vanspor 2-0 önde. Golü tekrar tekrar izliyorsunuz. Hasan Bilal verdi pasını Harun'a. Harun. Harun en sola doğru. Muhammed Ali Doğan. Muhammed verdi Harun. Harun 3-0. Harun Kavaklıdere. Dakika 18. Harun Kavaklıdere Vanspor 3-0 yaptı skoru. Harun'la Hasan'ın günü bugün. Galiba Harun gol krallığı yarışını bırakmak istemiyor. Skorer tablosunu bırakmak istemiyor. O da attığı bu golle gol sayısını 10'a çıkardı ve Hasan Bilal'i yakaladı. Van Atatürk Şehir Stadyumu'nda keyifli bir müsabaka izliyoruz. 19 dakikada 3 gol. 7. dakika Hasan Bilal, 13. dakika Hasan Bilal, 18. dakika Harun Kavaklıdere. Vanspor'u bu sezon sırtlayan isimler. Ahmet Eren'le geliyor Vanspor takımı. Ahmet Eren. Ahmet içeriye Muhammed! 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 Dakika 26, 4-0. 27. dakikaya girilirken skor 4-0 oldu.
Ahmet Eren müthiş sürdü topu. İçeriye kesti. Muhammed Ali de onun direkte. Skoru 4-0 yapan golü attı. Karacabey deplasmanında 90 artıda attığı kafa golü ulusal medyaya bile düşmüştü. Muhammed Ali verdi pasını Harun'a. Harun içeriye. Sinan! Sinan, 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 Sinan Kurumuş. Tam yerinde, tam zamanında. Dakika 41, golcü iş başında. Vanspor geçtiğimiz hafta Beyoğlu deplasmanında aldığı 2-0'lık galibiyetle lig ikinciliğini de garantilemiş oldu. Yalnız şampiyonluk şansı hala devam ediyor. Aradan Bertuğ'un pası Mustafa ve 5-1. Skoru 5-1 yaptı Mustafa Yıldırım. Alpay. Alpay içeriye doğru Berke. Bahattin Berke Demircan. 6-1. 66. dakika Alpay'dan
6. golü 91 numara Berke Demircan.
66. dakika.